Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir kahvaltı tarifi hazırlayacağız. Tavama yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı alıyorum. Üzerine bir tane yemeklik olarak doğramış olduğum soğanımı ilave ediyorum. İki diş sarımsak doğradım. Onları da ilave ediyorum. Ve güzel şöyle bir iki dakika soteliyorum. Soğanlarımın üzerine bir miktar kıyma ilavesi yapıyorum. Güzelce şöyle kıymamı da kavuruyorum. Kıymamız güzelce kavrulurken şimdi tuzunu ilave yapıyorum. Şöyle bir çay kaşığı sayılır tuz ilavesi yaptım. Bir çay kaşığı pul biber ve şöyle çok azıcık karabiber ilavesi de yaptıktan sonra yeniden karıştırıyorum. Üzerine şöyle buzluktan bir tane sayılır biber ilavesi yapıyorum. Biberle beraber güzelce yeniden kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı salça ilavesi yapıyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuruyorum. Bir tane domatesi doğradım. Onu da ilave yapıyorum. Domatesle beraber de güzelce kavuruyorum. Üzerine yarım çay bardağı şöyle kaynar su ilavesi yapıyorum. Yeniden karıştırıp bir iki dakika daha pişmesini sağlıyorum. Şöyle yerlerini açarak yumurtaları ilave edip, ediyorum. Kişi sayısına göre malzemeyi arttırabilirsiniz.
Yumurta beyazlarının bu şekilde biraz pişmesini bekliyorum ve sonrasında sarıları patlatıyorum. Dilerseniz tüm seviyorsanız eğer bu şekilde patlatmadan da pişirebilirsiniz. Üzerini de ben kapatıyorum. Evet arkadaşlar, kahvaltılığım servise hazır. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.